Lan yeter lan. Vallahi diyorum sana böyle bir şey olabilir mi ya? Bu havada var ya sokakta kalmaya kim ister ya? Onun ben var ya beynini neyse şimdi var ya yani hani bir şey söylemek istemiyorum. Daha da hani bizi izleyen insanlar var. Ama diyorum ki bak şimdi yılbaşı gelmiş. Öyle bir pozisyondayız ki herkes bir yerlere kaçmış. Parası olan bakar mısınız yani öyle bir yerdeyiz ki Ritz-Carlton'da zaten yılbaşı partisi var. Orada bir parti var, orada bir parti var. Benim partim de sokaklarda. Ben sokak çocuğuyum. Benim partim sokaklarda. Ama bunu görebilecek insanlar nadirdir. Bak şu an etrafımda kimse yok. Saat kaç olmuş? Ve ben şu an burada niye buradayım biliyor musun? Şu an buradayım çünkü ekmek parası için buradayım. Hala koşturacağım. Hala bir şeyler yapmanın peşindeyim. Yarın için, yarın yılbaşı. Bugün bir gün öncesindeyiz. Yarın için bir şeyler yapmanın peşindeyim. Diyorum ki belki diyorum kendime de göre bir masa kurarım. Belki diyorum bir iki tane bira alırım. Belki bir şeyler içerim. Lanet olsun diyorum ama yani olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bak ama şöyle bir şey söyleyeyim yani Kadir, sokağa gelmek isteyen insanlara söylüyorum özellikle. Yani akıllarından zoru varsa eğer hepsini davet ediyorum buraya. Hepsiyle beraber burada hasbihal edelim ama yani ailevi nedenlerden dolayı olabilir, başka nedenlerden dolayı olabilir. Bu şekilde hani düşmüşlüğü kabul edebilirim ama gerçekten özenen insanlara özellikle söylüyorum. Kesinlikle aklınızın ucundan geçirmeyin ya. Şu an parmaklarımın ucu uyuşmak üzere. O kadar soğuk, soğuk o kadar ve üzerimdekine bakar mısınız? Ya, yemin ediyorum sana kışlık montum yok ya. Kışlık montumu düşüremedim. Ha diyeceksiniz ki yardım eden kuruluşlar var mı yok mu? Ya emin olun ki yani ben yardım eden kuruluşlara falan da filan da böyle inanmıyorum da gitmiyorum da orada ağız eğip de insanlara karşı böyle ya işte yardıma geldik işte bana da bir tane mont verir misiniz, ayakkabı verir misiniz değil. Ne oluyor? Cebimize birazcık parayı koyduğumuz zaman, hurdamızı sattığımız zaman gidiyoruz. İkinci elcinin oradan bir şeyler almaya çalışıyoruz. İnsanlar buna özeniyorlar, sokağa özeniyorlar. Yazın güzeldir. Evet, yazın çok güzeldir. Yazın o kadar güzeldir ki turizm gibidir. Turizm gibi düşünün yani. Turizm cennetine gidersiniz Antalya, Belek, Side, Kuşadası, Çeşme, Bodrum, Gümbet, nereye giderseniz gidin. Yazın hiçbir şekilde bu zorlukları yaşamazsınız. Ama kışın işte bakın gerçekler. Bakın bakın sokakta kim var? Benden başka kimse yok. Bir sokak köpekleri var, bir hırsızlar var, bir ben varım sokakta. Onun haricinde kimse yok. O yüzden söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle sokaklara özenmeyin. Uyuşturucudan uzak durun. Uyuşturucu içen insanlardan uzak durun. Kesinlikle yanlarına yanaşmayın. Bu şekilde olmaz. Gerçekten. Ve hani belli bir dönem geçirebilirsiniz ama devamlı sizden gidiyor. Hayatınızdan gidiyor, saatinizden gidiyor, saatinizden gidiyor. Cebinizdeki para varsa ondan gidiyor. Onun haricinde yapabilecek bir şey kalmadığı zaman bu sefer farklı mecralara yöneliyorsunuz. Zaten toplumumuzdaki suç potansiyeli bundan oluşuyor. İnsanlar bundan kaybediyorlar. Ne yapıyorlar? Ailevi nedenleri geçtim dediği gibi insanlar sokaklara düştüğü zaman elindeki avucundakini tüketiyor. Zaten bir şeyi yok. Ondan sonra farklı para yok.
Barınması lazım, yemesi lazım, içmesi lazım. Özellikle de eğer ki zaafları varsa o daha çok fena. O zaaflarını karşılayabilmesi için bu sefer ne yapacak? Farklı mecralara yöneliyor. Ne yapıyor? Hırsızlık yapıyor. Ne yapıyor? <laughs> Gasp yapıyor. Ne yapıyor? Uyuşturucu satıyor. Bugün bu zamanda uyuşturucudan yakalanan her insan hepsi bir piyondur. Nasıl bir piyondur? Büyük kartellerin kullanmış olduğu piyonlardır. Bunlar sokaklara düşen insanları alıyorlar. Sokak onların zaaflarından yararlanıyorlar. Yatacak yer veriyorlar, barınma veriyorlar. Affedersiniz, daha da ileriye gidiyorum. Ceplerine para koyuyorlar, götürüyorlar. Ruslara götürüyorlar, affedersiniz, hayat kadınlarına götürüyorlar. Bir şekilde gözlerini boyuyorlar, ceplerine para koyuyorlar. Ondan sonra diyorlar ki al bunu. Al bunu ver. Mecbursun, vermek zorundasın. Çünkü onlara karşı her zaman bir gebeliğin var. Bu gebeliğin karşısında ne oluyor? Yeri geldiği zaman diyor ki bir kişinin kurban olması lazım. O kurbanda sen oluyorsun. Şimdi bunun içerisinden çıkabilmek için herkes dediğim gibi herkes bilinçli olamayabiliyor. Herkes ailesinden bir şeyler almamış olabiliyor. Eğitim hayatı kötü geçmiş olabiliyor. Bunları hepsini anlayabiliyorum ama sadece yani çevresinde yaşayarak öğrenmesi gereken şeyler var. Nasıl? Görüyorsun yani her zaman bu akan hayat içerisinde devamlı ziyan olan insanlar var. Çok kısa zaman içerisinde gördük, ölen arkadaşlarımız var. Yani bu işten büyük zarar gören insanlar var. Hala akıllanmıyorsak, hala bu hayatı tercih ediyorsak o zaman kendinle ilgili bir sorunun vardır demektir. Eğer ki gerçekten çıkmak istiyorsan bu iş içerisinde çıkabilirsin. Bunu sana söylüyorum. Bunu gerçekten yüreğimle söylüyorum. Neden? Çünkü yapmak istedikten sonra yapabiliyorsun. Ama eğer ki içinde gönlünde yoksa, eğer ki bu hayatı benimsemişsen, eğer ki bu hayatın içerisinde mutluyum diyorsan o zaman sana söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ama eğer ki gerçekten çıkmak istiyorsan beni iyi dinle. Gerçekten söylüyorum bak. Bu etrafıma bakabilirsin. Bak şu an benden başka kimse yok burada. Hiç kimse yok. Gerçekten de olmayacak. Ve sen yalnızsın. Ve her türlü saldırıya karşı savunmasızsın. Bu cinsel bir saldırı olabilir. Bu eğer ki sen yatarken cebinde hiçbir şey olmamasına rağmen gelip de seni taciz edip de cebindeki belki bir tane sigaranı, belki cebindeki 10 kuruşunu, 50 kuruşunu almaya çalışan insanlar olacak. Onun haricinde onu bıraktım. Psikopatlar olabilir. Hiç böyle hiç seninle alakası olmayan insan olduğun yerde seni bıçaklayabilir. Bunu yapan insanlar var. Canidir, psikopattır. Almış olduğu maddenin etkisi altında sana zarar verebilir. Buna hiçbir şey yapamazsın. Eğer ki ben sana söylüyorum, gerçekten beni dinle. Gerçekten sokaklara düşmek istemiyorsan öncelikle, öncelikle, öncelikle aile. Ailen parçalanmış olabilir. O zaman kendi aileni oluşturacaksın. Bu ille de anne baba, kız, kardeş, çocuktan oluşan bir şey değil. Köpeklerinle de kendin bir aile olabilirsin. Ya da ne bileyim çevrendeki dayandığın, sevdiğin insanlarla bir aile olabilirsin.
Ama herkese güvenme. Sokakta kesinlikle. Hiç bu baştan söylemek istediğim şeylerden bir tanesi bu. Hiç kimseye başta güvenmeyeceksin. Hiç kimseye güvenmeyeceksin. Senin her zaman kendine ait bir çıkar yolun olması lazım. B planın olması lazım. Dediğim gibi çevresel nedenlerden, airesel nedenlerden sokağa düşmüş olabilirsin. Ama çıkmak senin elinde. Gerçekten başarabilirsin. Bunu yapabilirsin. Bunu yapan insanlar var. Ve mesela en büyük örneğimiz Doğuş. Doğuş. Doğuş diye bir sanatçımız var. Türkiye çapında ismini kanıtlamış Doğuş. Doğuş benim akranımdır. Ben Doğuş'u tanırım. Doğuş Kadıköy'de Saray Muhallebisi'nin önünde tiner çeken bir adamdı. Ve onun haricinde ismini vermek istemiyorum. Yönetmen olmaya aday bir arkadaşımız var. Bu yetiştirme yurdundan yetişmiş. Sokakların altını üstüne getirmiş. Her türlü cezaevine de girmiş, çıkmış, ama hiçbir şekilde uyuşturucuya bulaşmamış. Bunlardan uzak kalmış ve her zaman bir çıkış yolu aramış ve sonunda bulmuş. Bunu yapabilmiş. Yani bu örnekleri böyle hani arttıra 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 devam edebiliriz. Bunlar yapılabilen şeyler. Gerçekten yapılabilen şeyler. Bu ama senin elinde olan bir şey. Eğer ki gerçekten yapmak istiyorsan bunu yapabilirsin. Şimdi belki de şöyle diye düşünebilirsin. Ulan diyorsun ki bu geri zekalı ne konuşuyor kendi kafasına göre? Ulan sen ne yaptın bu zamana kadar diye biliyorsan o zaman ben ne yaptığımı söyleyeyim sana. Ben o kadar kötü bir durumdayken ben 12 yaşından beri sokaklardayım. Ve gerçekten diyorum sana benim elimden tutabilecek hiç kimse olmadı. Ve tutmasını da zaten istemedim. Ben kendim bir şeyler yapmaya çalıştım. Şimdi ne yapıyorsun dersen o zaman sana ne yaptığımı söyleyeyim. Ben dediğim gibi ailesel nedenlerden, sokakta kalmamdan dolayı, sokakta olmamdan dolayı bir şeyler yapamadım diye bir düşünürken, bir meslek sahibi olamamışken, bir şeyler yapamamışken ne yaptım? Geri dönüşümü keşfettim mesela. Geri dönüşüm çok önemli bir şey. Geri dönüşüm nedir? Bu çevresel tüketilen kutular, işte demirdir, hurdadır, bakırdır, alüminyumdur. Bunların geri dönüşüme nasıl kazandırıldığını, nerelere verildiğini, nasıl alındığını, nasıl götürüldüğünü, ne kadar ettiğini bunları araştırdım, öğrendim ve buna yöneldim, bu mesleği yapmaya çalıştım. Dedim ki hiçbir meslek sahibi olamayabilirsin. Ama elimi çöpe soktum, elimi çöpten çıkardım ve ekmeğimi kazanmaya başladım. Bunu yapabilirsin. Bu bir başlangıçtır. Tabii ki böyle hayat devam etmez, bu şekilde devam etmez. Ama bunu ilerletebilmek, üstüne basamak basamak koyabilip ilerleyebilmek senin elinde olan bir şey. Ve herkese söylüyorum, kesinlikle ve kesinlikle sokağı tercih etmeyin. Sokağı tercih ederseniz silinir gidersiniz. Kesinlikle. Çünkü bunu sadece İstanbul bazında söylemiyorum. Türkiye'nin herhangi bir yerinde, neresinde olursanız olun, sokaklara düştüğünüz zaman tamamen siliniyorsunuz. İnsanlar tarafından gözükmüyorsunuz. Sokakta yattığınız zaman düşünün yani. Ben şimdi mesela şuraya heybemi sereyim, yatayım. Belki 10.000 tane geçen insandan bir tanesi arkadaşım ne yapıyorsun, bir şeye ihtiyacın mı var diye bana belki bir tane ya da iki kişi, ya da iki kişi sorabilir. Onun haricinde hiçbir şekilde bana yardımda bulunacak Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Ben üniversitede öğrencisiyim. Hala da öğrenimime devam ediyorum. Sokaklarda yaşamama rağmen Anadolu Üniversitesi 4. sınıf bölümü öğrencisiyim. Felsefe bölümü öğrencisiyim. Özellikle felsefe bölümünü seçtim. Çünkü sokakların bir felsefesi vardır diye o şiarla gittim. Bir laf vardır. Sofokles'in bir lafı olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Pek de şey yapmak istemiyorum, edebiyat parçalamak istemiyorum ama şöyle bir şey var. Kader harekete geçmeyen hiçbir insana yardım edemez diye bir şey vardır. Yani siz oturduğunuz yerde size gelip kimse yardım etmez. Sizin bir hareket yapmanız lazım. Ne kadar uyuşturucuya batmış olursanız olun, üstünüz başınız ne kadar kirli olursanız olun. Benim de şu an yani çok da böyle hani o kadar da böyle bir normal bir pozisyonda değilim ama sonuçta demek istediğim yani bir hareket yapmazsanız eğer hiçbir şekilde gelip size kimse yardım etmez. Ne yapıyorsun, bir şeye ihtiyacım mı var demez. Siz birazcık hareket yapacaksınız, birazcık gayret edeceksiniz. Özellikle dediğim gibi uyuşturucudan özellikle ve uyuşturucu içen kesimden, arkadaş çevresinden uzak duracaksınız. Ondan sonra emin olun ki bazı şeyler kendi kendine gelmeye başlıyor zaten. Ne oluyor? Çevrenizdeki insanlar sizi biliyor, görüyor, takdir ediyor, değerlendiriyor, ölçüyor, biçiyor. Ondan sonra size kapılar açılmaya başlıyor. Allah'a çok şükür bizim de şu an itibariyle kış ayları olmasına rağmen, zor olmasına rağmen bir şekilde ayakta kalıyoruz, idare ediyoruz ama daha da iyisi olabilir. Bunu da yapabiliriz. Bu da bizim elimizde. Bunu da zamanla, zamanla, zamanla aşacağız inşallah.
Seni seviyorum Orçun'um. Kanka ben de bayağı bir geri geldim.
Eyvallah, eyvallah. İnşallah yardımcı olabilirsek.
Geri gelirken başım da döndü.
<laughs>
Ters bir şekilde çarpmayayım çarpayım falan diye.
Ama <laughs> yani ben de konuşmak istiyordum. Gerçekten kardeşlerimiz dinliyorlar. Senin vasıtanla sen birçok kişiye ulaşmaya çalışıyorsun. Allah da senden razı olsun. Bu konuya baş koyduğunu çok iyi biliyorum. Ben de o konuda zaten elimden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum. Gerçekten yani bu söylediklerimi yani edebiyat parçalıyor. İşte ne bileyim yani bundan bir maddi çıkar elde ediyor falan filan. Hiç öyle bir amacımız yok. Bizi tanıyan tanıyor zaten. Bilen biliyor, seni de bilen biliyor. Biz özellikle dediğim gibi yani bu konunun başlangıcı şöyle olsun. Sokağa gelmek isteyen insanlara tavsiyen nedir olsun. O zaman ben de şunu söylüyorum. <laughs> Sokağa gelmek isteyen insanlara tavsiyem dahi yok yani.
<laughs> Ulan var ya.
<laughs> Yani kesinlikle yani.
Gelmeyin kardeşim, gelmeyin.
İstemiyorum yani kesinlikle ama aman uzak durun yani. Aman uzak durun yani. Ne diyorum şu an ellerim uyuşmak üzere yani. Şu an o kadar bir soğuk var ki kar soğuğu var ve çok üşüyorum. Dediğim gibi yani ya buna dayanılması gerçekten çok zordur. Yani bir günü değil böyle 2 saat bile geçirebileceklerini zannetmiyorum. Biz bir ömür geçiriyoruz ama önemli değil. Biz buna alıştık ve bundan da çıkmak için de mücadele verdiğimizi sen de farkındasın ve olacağını da biliyoruz inşallah Rahman.
Olacaktır da inşallah. Ama dediğim gibi ailesel nedenlerden dolayı ya da çevresel nedenlerden dolayı dışarı gelecek arkadaşlarımıza da şu tavsiyem var. Özellikle devletin kurumlarına başvursunlar. Devletimizin bu konuda büyük çalışmaları var. Onun haricinde STK'ların bu konuda büyük çalışmaları var. Onun haricinde sivil toplum kuruluşlarının haricinde de bireysel olarak Kadir arkadaşım gibi, Murat gibi ve bu genelleyebiliyoruz bunu. Birçok dernekler var, birçok çalışmalar var. Bu tür insanları bulsunlar ki bulabilmek çok basit. Her şekilde internet artık her şekilde her yere ulaşabilen bir mecra. Bu mecralardan kesinlikle ulaşabileceklerine eminim. O yüzden dediğim gibi eğer ki çevresel neden ya da ailesel nedenlerden dolayı sokağa tercih etmek ya da sokağa gelmek zorunda olan insanlara, arkadaşlarımıza daha doğrusu tavsiyem özellikle gelir gelmez özellikle devletin kurumlarına ya da söylediğim gibi bu arkadaşlarımıza bulmaları, onlara başvurmaları kesinlikle onları en iyi yerlere yönlendireceklerinden hiçbir şekilde şüphem yok.
Teşekkür ederim kardeşim. Cansın. Seni seviyorum.
Eyvallah. Beni izleyen bütün arkadaşlarımıza, bütün abilerimize, ablalarımıza öncelikle saygılarımı, sevgilerimi 4.
Dördüncü bölümde görüşmek üzere.
bölümde görüşmek üzere diyorum. Çok üşüdüm, kusura bakmayın. Birazcık da rahatsızım. Sürçülisan ettiysek affola.